Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yatak odamın balkonunda olan yüklük dolabımı paylaşacağım. Uzun zamandır içindeki düzeni tam anlamıyla sağlayamamıştım. Şükür artık düzeni sağladım. Sizlerle de detaylı şekilde paylaşmak istiyorum. Yalnız dolabın içinde sizler için bir sürprizimiz var. Önce sürprizimizi göstermek istiyorum. <laughs>
Sürpriz!
Anne beni bunun içinden sürpriz olarak çıkartır mısın dedi. Ben de kırmadım kızımı. <laughs> Yalnız şu sakızı da bir türlü böyle hayatından çıkaramadık. Azra sakız çiğnemeyi çok seviyor. Bu arada arkadaşlar boğazım çok ağrıyor.
Ben buraya oturduğumda annem şöyle buraya tutunmuştum. O zaman ayaklarımı da çıkartmıştım.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun. Şimdi
Ondan sonra dolabın kapağını kapatmıştım kimse beni görmesin diye.
evet fark ettim ben onu. <laughs> Şimdi teyzelere buradaki dolabı gösterelim anneciğim.
<laughs>
Aç bakalım. Diğer kapağı da aç. Aferin benim çiçeğime. Buraya arkadaşlar böyle bir tane döşeğim var. Onu koydum. Bir tane böyle yorganım var. Misafir yorganı, elyaf, tek kişilik. Bir de burada böyle 4 tane yastığım var. Yastıkları da böyle kılıflara koydum. Bunlar da yastıklar için özel yapılmış hurçlar.
Kılıf mı anne?
Kesinlikle toz almıyor ve hakikaten evet annem.
Kılıf mı?
Hakikaten de çok da etkili oluyor. Burada da şöyle bir düzen yaptım. Ben kullanmadığım halıları arkaya attım. Kalın halıları artık çok kullanmıyorum, ne yalan söyleyeyim. Hep ince halılar evimdeki. Sadece salonumda kalın halım var. Ona da kıyamıyorum. Çünkü zamanında hem çok beğenerek hem de çok para vererek almıştım. O yüzden bir de orayla çok uyum sağladığı için orayı kaldırmıyorum. Ama diğer halıları hepsini ince halı şeklinde yaptım. Şimdi burada benim işte leğenlerim var, işte kullanmadığım halılar var, kovalarım var.
Anne, bak buraya bir yaprak düşmüş.
Evet annem.
Çok sararmış.
Evet annem, çiçeklerin yaprakları o. Ve de böyle burada 3 tane hurç var. Döküntüleri içine koydum. Ne koydum içine? Şunun içinde ütülenecekler var. Böyle çok fazla birikti hatta. Yakın bir zamanda hemen ütü yapmam lazım.
Anne, hangileri var?
Şunun içinde poşetlerim var arkadaşlar. Böyle hani market poşeti değil de bu mağaza poşetleri oluyor ya, hani lazım oluyor. Onları biriktiriyoruz illaki boy boy.
Anne.
Bunların içine de onu koydum. Bunun içinde de yine ıvır zıvır şeyler var.
Anne.
Efendim kızım, ben burada video çekiyorum. Birazcık bana müsaade eder misin?
Akşam gidebilir miyiz köye?
Hayır anneciğim, bu akşam gitmeyeceğiz. Burada da işte yer silme kovam var. İşte bir tabure almıştık. Bu evi temizlerken lazım olmuştu.
Anne.
Kovalarım var arkadaşlar. Onları böyle duşakabinin içine koymayı çok istemedim. Çünkü çirkin bir görüntü oluyor.
Anne bak ben ne yapıyorum.
O yüzden buraya koyuyorum. Bir de çamaşır sepeti koyuyorum buraya arkadaşlar. Bu kısım böyle.
Battaniyeler Azra Beril'in dolabının üst kısmında. Burayı da bu şekilde yaptırdım. Şuralara hep özel ölçü verdim arkadaşlar. Mesela süpürgemin boyutuna göre bir ölçü verdim.
Bunlar benim, evet. Şunlar.
Sonra boğazım çok fena ağrıyor bu arada. Konuşurken çok zorlanıyorum. Tam onu anlatıyordum.
Çünkü bunlar benim çünkü.
Azra araya girdi. Bursa gezisinde kapmış olmalıyım ya da gidip gelirken terledik, işte mola verdik falan derken böyle soğuk sıcak değişimi oldu.
Bebekler.
Dolayısıyla benim bademcikler zaten çabuk deforme olur. Bademciklerim fena şişti yani.
Annem size söylemek istemiyor.
<laughs> Neyi söylemek istemiyorum acaba?
Boğazın şişti diye.
Ha, şimdi söylüyorum işte. Sen biraz önce söylememe izin vermedin ki bir. Hep konuşuyorsun, hep konuşuyorsun.
Şey anne.
Hı.
Peki akşam seninle parka gidelim mi aşağıdaki parka?
Anneciğim çok soğuk. Bebeğim artık soğuklar geldi. Park sezonu bitti. Evimizde park yaparız.
Kış mı geldi?
Şimdi burada da şöyle yaptım arkadaşlar. Muhtemelen burada değişiklikler yapacağım. Çünkü artık hani kış sezonu geliyor. Şimdi şu pikeleri aşağıya alırım. Nevresimleri yukarıya alırım. Nevresimleri tek bir kata yerleştirdim. Çarşafları tek bir kata, yastık kılıflarını tek bir kata.
Nerede?
Bu arada böyle birkaç misafirim oldu ve onları hani yıkadım. Veya birkaçı da kirli de, o yüzden burası birazcık boşaldı. Şuraya da şöyle bir şey yaptırdık. İnce uzun bir alan. Buraya ütü masası da sığıyor. Buna göre bir ölçü verdim. Merdiveni, uzun olan işte viledaları, işte mop setleri falan buraya koydum arkadaşlar. Burayı da çarşaflar için düşündüm. Yukarıda da kızımın eski bebek mama sandalyesi. İşte bir araba koltuğumuz var ama bir türlü eşimin o araba koltuğunu <laughs> arabamıza yerleştiremediği 0 kilometre duran şey sadece orada duruyor.
Bakayım. Bakayım anne. Ben de bir bakacağım anne.
Belki ikinci çocuğumuza lazım olur diyerekten kendime bir araba alabilirsem şayet.
Anne. Ben de bakabilir miyim yukarı?
Burayı böyle yaptık. Çok fazla konuştum. Şimdi <laughs> kendime tekrar bir ıhlamur molası vereceğim.
Evet, ıhlamurumu aldım. Şöyle bir cam demliğim vardı. Şeyi ne denir ona, kapağı ahşaptı ve zamanla ahşap kapak yarıldı. Artık kapaksız kaldı. Onu bir çiçek de dikerek de değerlendirmek istiyorum ama şimdilik böyle ıhlamur kaynatmak için işime yaradı. Kendime bir de böyle bitki çayları için bir demlik almam lazım. İçine de 2 dilim limon koydum şöyle. Şimdi ıhlamurumu alayım ve kızımın yanına doğru gideyim. O da beni bekliyor zaten. Yemeğini yedin mi Azra?
Daha yemedim ama bitireceğim.
Hadi bitirmeye devam. Ben de ona nohut pilav koymuştum. Yemeğini yiyor kızım. Ben de onun yanında ıhlamurumu içeceğim. Ondan sonra biraz dinleneceğim, değil mi kızım?
Hı hı.
Yani nasıl yaptım gerçekten bilmiyorum ama hafta sonu Bursa gezisinde oldu muhtemelen. Ve böyle boğazım fena ağrıyor. Benim zaten hemen bademciklerim şişer. Bademciklerim çok hassas. Soğuk sıcak zamanlarda.
Benim bacaklarım da hassas mı?
Bilmiyorum, seninkiler pek hassas değil. Yoksa sen de hasta olurdun. Aman aman, hassas olmasın. Hadi pilavını ve nohudunu ye anneciğim.
<laughs> O zaman benim de boğazım şişerdi.
Evet. Hadi şimdi meyve suyunu yemeni.
Sonra da ben de ballı ıhlamur içerdim.
Evet anne, meyve suyunu içmeni ve yemeğini yemeni istiyorum. Hadi çiçeğim. Ben de burada ıhlamurumu içeyim. Birazcık hafif soğusun, çok dumanı üstünde. Dediğim gibi işte birazcık bademcikler hassas. Bu konuda sizlerden bir fikir almak istiyorum. Daha önce başına böyle bir şey gelen varsa, bademciklerini aldıran var mı? Bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Ve hakikaten güzel bir etkisi mi oluyor yoksa anti etkisi mi oluyor?
Anne, ben bademciklerime çok iyi bakıyorum.
Ben birazcık araştırdım ama çok ikilemde kaldım. Sizlerden de bu konuda fikir ve yardım istiyorum arkadaşlar. Yorum bölümüne yazarsanız çok memnun olurum.
Ihlamurumu içtim.
Birazcık rahatladı boğazım ama tam anlamıyla geçmedi. Şurada salondan geçerken perdemin gelmediğini tekrar sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Yani şöyle ışıkları açayım. Gerçekten paramla rezil olduğum tek alan oldu galiba. Yani 1,5 haftaya yakın oldu. Yarın ararım artık yani nerede benim perdelerim diye.
Böyle bir esnaflık yok. Kesinlikle Batıkent Sosyete Pazarı'nda Eylül Perde ismi asla arkadaşlar katiyen gidip orada perde falan yaptırmayın. Ben böyle bir lanetten iş görmedim. Öyle söyleyeyim size. Yani verdik, daha bak bir tane aramadılar bile. Şimdi buraya niye geldim? Bir önceki yayınladığım videoda, bu arada bu benim <laughs> namaz kılarken giydiğim ferace burada kalmış. Burada da farmasi ekibim için ayırdığım hediyeler falan filan var. Şununla ilgili bir paylaşım yapmak istiyorum sizlerle. Bu büfe arkadaşlar normalde cam kapaklıydı. Fakat ben bunu bilerek ve isteyerek ahşap kapaklı yaptırdım zamanında. Sebebi de işte bu görmüş olduğunuz alan. Ben içinin gözükmesini istemedim ve bir depolama alanı gibi kullanmak istedim. Bu sebeple de burayı böyle ahşap kapaklı yaptırdım. O dolabın orada ne işi var diye böyle bir sürü <laughs> yorum yazan arkadaş olmuş. Bu dolap değil arkadaşlar. Zaten dolap olsa bakın bunlar da takım olmaz bir kere. Oymaları, yani duruşu, hani buraya ekstra bir dolap falan yaptırmadım. Dolap gibi duruyor olabilir ama ben bu halden çok memnunum. Hiçbir şikayetim yok ve gerçekten içini çok güzel depolama alanı olarak kullanıyorum. Her zaman kullanmadığım eşyaları böyle buraya dizdim. Mesela işte şu yemek takımı her kızın çeyizinde hemen hemen vardır. Yani toplu misafirlerim geldiğinde 12 kişilik tek yemek takımım bu benim mesela. Yani burada işte bir iki hediye gelen pasta takımlarım var. Şunlar kahvaltı takımlarım. Burada işte çoklu misafir geldiğinde yine çay takımlarım. Şurada işte bu tabak takımına takım olarak yaptığım kendimce işte bardak takımlarım, su bardakları falan filan. Durum bu şekilde. Yani <laughs> bu kadar topa tutmanıza gerek yok. Bu benim tercihim, benim isteğim ve bu şekilde olmasını istedim. Bu şekilde de yaptırdım. Bu halden de çok memnunum, çok seviyorum. Instagram'da da bu yönden çok fazla böyle eleştiri aldım. Yani bu kadar eleştirilecek bir şey yok gibi geliyor bana ama tabii ki biraz da görüş meselesi. Yani belki bazılarınızın hoşuna gitmiyor. Olabilir tabii ki. Sizler cam vitrin seviyor olabilirsiniz. Ama ben cam vitrin sevmiyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde seviyorum. Toprak çanağımda kahvelerimi yaptım arkadaşlar. Şöyle bir de toprak cezvem var. Bu takımı çok seviyorum. Özellikle de balkonumdaki konsepte çok çok uyum sağlıyor. Hatta bunlardan eski olanlar vardı. Onlardan birine de kaktüs diktim. Daha önce göstermişimdir sizlere. Şimdi bir de onu da göstereyim. Şuraya koydum. Buraya böyle güzel bir fotoğraf çekeyim diye dizayn yaptım.
Bu da kaktüsüm arkadaşlar. Bu da geçen sene aldığım fincandı. Böyle buranın konseptine uyum sağladı diye şu rafımın üzerine koyuyorum bunu. Bunu da böyle dekorladım. Şimdi güzel bir fotoğraf çekip ondan sonra kahvelerimizi içeceğiz inşallah. Azra her yerden çıkıyor gördüğünüz gibi.
Anne, bana da mı kahve yaptın?
Efendim. Evet, sana da kahve yaptım.
Ben de çok severim.
<laughs> Sen yanındaki lokumları yiyeceksin. Zaten kahvenin, Azra'nın kahveyi seviş sebebi arkadaşlar. Kahve yapacağım zaman hemen başıma üşüşüyor. Yanına koyacağım lokumlar ve çikolataları zaten Azra Beril aşırıyor. Değil mi Azra?
Evet, çok seviyorum lokumu ve çikolatayı. Emre? Tamam Emre'cim. Dışarı çıkacağım birazdan. Görüşürüz. Tamam Emre ya.
Vallahi Allah'a şükürler olsun şu anda gayet iyiyim ama boğaz ağrım geçmedi.
Tamam.
Hafif bir kırgınlık da var üzerimde. Instagram'da bu durumu paylaşınca korona mısınız diye o kadar çok yazan oldu ki yani korona belirtileri olsa zaten biliriz. Bademciklerim şiş ve faranjitim arttı. Benim öğretmenlik yıllarımdan kalan bir <laughs> hatıradır faranjit. Çok konuşmaktan olur bilirsiniz ve sesli, hızlı konuşmaktan olur faranjit daha çok. Boğazım ciddi anlamda tahriş olmuş durumda. Anneciğim onu çeker misin? Biz Azra Beril'le her gün böyle dip dibeyiz arkadaşlar.
Anne telefonla konuşacağım.
Başka yapacak hiçbir şey yok. Çünkü Azra'yı hala, evet tamam kızım, Azra'yı hala bir okula yazdıramadım pandemi sebebiyle, yani korkumdan dolayı.
Anne ben telefonla konuşacağım.
Aslında çok istiyor.
Alo?
Ama biraz daha erteleyeceğim galiba.
Tamam. Anne. Evde boş yemeğin var mı?
Evde yemeği var.
Tamam. Verir misin?
Tamam, veririm.
Çünkü şal olarak kullanacaklarmış.
Tamam. Böyleyiz yani bütün gün gerçekten böyleyiz. Mutlaka peşimde dolanır. Çok böyle nadir zamanlarda telefon, bilgisayar falan veririm.
Alo? Anne.
Çok fazla vermiyorum.
Anneciğim.
Yavrum,
Evde ışık var mı?
ışık var.
Tamam, ışık varmış. Evde telefon var mı?
Evde telefon, bir tane telefonum var, o da bu. Elimde peçeteyle geziyorum bu arada.
Bunu. Bunu anne.
Hafiften burnum falan da akıyor çünkü genzim akıyor zaten.
Anne bunu.
Evet annem. Bugünü böyle geçirdik. Çok fazla aktivite yapamadım hastalığımdan dolayı.
Anne.
Zaten kafamı kaldıramadım.
Anne.
Ben mesela dün gece çok erken uyumuştum her zamankinden.
Anne.
Anneciğim bak konuşuyorum burada. Biraz beklemen gerekiyor ama.
Evde kitap var mı?
Var.
Çok erken uyumuştum.
Hı hı. Görüşürüz.
11 gibi filan. Hani normalde 12-1 gibi falan uyuyoruz. Sabah da böyle 8-9 dedi mi kalkarım. Ama inanın bugün kafamı kaldıramadım. Böyle saat 12'ye kadar yani uyumadım ama kafayı kaldıramadım. Böyle bir ağırlık çöktü üzerime. Neyse 12 gibi uyandık.
<laughs> Merhaba.
Uyandığım gibi hemen bir ıhlamur kaynattım. Azra da işte uyanıktı ama sağ olsun o da <laughs> idare etti beni. Sonra birlikte bir kahvaltı yaptık kızımla. Ve günüm böyle geçti.
Ben de ona geçmiş olsun dedim anne.
Evet, annesine geçmiş olsun dedi. Şimdi eşim de muhasebecime faturaları vermeye gitti. Kızımla yine baş başayız. Akşam gelince hani yok annem muhasebecime gitti.
O dedeme gitti değil mi? Hı.
Ve akşamları hani eşim geldiğinde en azından Azra ile birazcık oynadığı için benim <laughs> paçamdan çekiştirmeyi bırakıyor Azra bir müddet. O anlamda güzel oluyor aslında benim için ama bu akşam yalnızım. Ve Azra yine <laughs> her zamanki gibi yanımda. O benim en iyi arkadaşım. Değil mi kızım? Biz çok iyi bir arkadaşız.
Hı hı.
<laughs> İşte böyle. Yine işte böyleyi çok fazla kullanıyormuşum. Eşim geçen gün beni uyardı. Çok fazla işte böyle diyorsun. Niye öyle öyle çok diyorsun falan diye. Alışkanlık haline gelmiş hakikaten.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar işte böyle. <laughs> Şimdi sizlere veda edeceğim.
Bu.
Son video ile bunu da editleyip yani son olarak ekleyip videomu bitirmiş olacağım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki bu platformdayım ve iyi ki sizlerle de buluştuk. İnşallah bundan sonraki videolarda da görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hafta sonu güzel bir sürprizim olacak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hafta sonu güzel bir sürprizim olacak.
Görüşürüz.
Biraz daha bekleyin. Beklemede kalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyoruz. <laughs>